Merhaba ve tekrar hoş geldiniz. Bugün yine sizin bize ulaştırdığınız, üzerinde birlikte düşüneceğimiz kaynaklara bakıyoruz. Konumuz biraz hassas aslında. Pek çok evlilikte hani zaman zaman yaşanan bir durum. Eşler arasındaki ilgisizlik. Ve tabii bununla nasıl başa çıkılır meselesi.
Evet, oldukça yaygın bir konu.
Elimizdeki materyallerde bu duruma hem manevi hem de psikolojik çerçeveden bakan, işte aile danışmanlığı ya da manevi rehberlik gibi alanlardan uzman görüşleri içeren yazılar, notlar gibi duruyor. İsimlere, yayınlara çok takılmayacağız, önemli olan öznedeki fikirler.
Hı hı.
Bu detaylı sohbetimizin amacı da şu: eşiniz size biraz mesafeli, belki ilgisiz davrandığında kaynaklarınız ne gibi pratik adımlar öneriyor, hangi farklı bakış açılarını sunuyor, bunları sizin için netleştirmek istiyoruz.
Evet, gerçekten önemli bir konu bu. Çünkü kaynaklarınızın da aslında işaret ettiği gibi eşin ilgisizliği sadece bugün benimle az konuştu gibi basit bir sitem değil aslında.
Değil, değil mi? Daha derin bir anlamı olabiliyor.
Aynen. Çoğu zaman yani ilişkinin o duygusal banka hesabı var ya, onun eksiye düştüğünü, bir şeylerin pek de yolunda gitmediğini gösteren bir tür alarm zili gibi düşünebiliriz.
Evet.
Ama hemen paniğe kapılmamak lazım, bunu da söylüyor kaynaklar. Çünkü altını çizdikleri önemli bir nokta var.
Nedir o?
İlgisizlik her zaman sevginin bittiği, hani azaldığı anlamına gelmeyebilir. Bu çok önemli. Bazen eşinizin aşırı yorgunluğu, belki iş yerindeki ya da hayatındaki büyük bir stres ya da aranızdaki iletişim dilinin tam oturmamasından kaynaklanan bir kopukluk, hatta kendi içinde yaşadığı ama size belki yansıtamadığı kişisel sıkıntılar bile bu davranışın sebebi olabilir.
Hı hı. Yani hemen kişisel algılamamak lazım.
Kesinlikle kaynakların ısrarla tavsiye ettiği şey bu. Durumu hemen üzerinize almak, kişiselleştirmek yerine önce bir durup neden böyle davranıyor olabilir diye sakince düşünmek. Kök nedeni anlamaya çalışmak ilk adım olmalı.
Bu gerçekten kritik bir başlangıç noktası. Durumu kişiselleştirmemek. Peki bu anlayışla yaklaştık diyelim. Sonra kaynaklar ne öneriyor? Özellikle bu durumda kesinlikle yapılmaması gereken şey ne? Sanırım ilk ve en temel prensip olumsuzluğa olumsuzlukla yanıt vermemek.
Tam üstüne bastınız.
Yani sizin de bahsettiğiniz gibi eşin soğukluğuna karşı misliyle mukabele etmemek. Kaynaklar neden bu kadar net bir şekilde o sana soğuksa sen de ona soğuk davranma diyor? Bunun arkasındaki mantık nedir acaba?
Çok doğru bir nokta. Kaynaklar diyor ki misilleme yapmak, yani sen bana bir adım uzaklaştın, ben sana iki adım uzaklaşayım tavrı.
Evet, o tuzak.
Kesinlikle çözüm değil. Çünkü bu Var olan sorunu çözmek yerine aradaki duvarları daha da yükseltiyor, İletişimi belki de tamamen kopma noktasına getiriyor. Soğukluğa soğuklukla karşılık vermek bir nevi duygusal silahlanma yarışı gibi.
Çok tehlikeli.
Aynen, bunun yerine önerilen yaklaşım ise tam tersi, iyilikte ve sabırda ısrar etmek. Bu yaklaşımın güçlü bir manevi boyutu da var tabii.
Manevi boyut derken?
Şöyle ki, kaynaklar böyle bir durumda ilk olarak içten bir duayla başlamayı, eşin kalbinin yeniden ısınması, aranızdaki o sevgi ve anlayış bağının güçlenmesi için Yaradan'a yönelmeyi tavsiye ediyor. Hatta bu konuda Fussilet suresinin 34. ayetine özel bir vurgu yapılıyor.
Hangi ayet o?
Ayetin meali şöyle: İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olan şeyle sav. O zaman bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sımsıcak bir dost oluvermiştir.
Vay, bu çok güçlü bir mesaj gerçekten. Yani kötülüğe bile iyilikle karşılık vermenin durumu dönüştürebileceğini söylüyor. Peki bu iyilikte ısrar etmek pratikte nasıl oluyor? Kaynaklar bunu biraz daha açıyor mu? Sadece pasifçe beklemek mi bu yoksa aktif bir şey mi yapmak lazım?
Kesinlikle pasif bir bekleyiş değil, bu çok net. Kaynaklar bu iyiliğin aktif bir çaba gerektirdiğini vurguluyor. Yani mesela eşine somurtkan veya mesafeli diyelim.
Hı hı.
Siz yine de ona karşı güler yüzlü olmaya çalışmak, küçük jestler yapmak, ne bileyim sevdiği bir yemeği pişirmek, nasılsın diye samimi bir ilgiyle sormak gibi.
Anladım.
Ona yaklaştığınızı göstermek, bu kaynaklara göre eşinizin kendi davranışını fark etmesi ve belki de sorgulaması için sessiz ama etkili bir ders gibi olabilir.
İlginç bir yaklaşım.
Çünkü sizin olumsuzluğa olumsuzlukla değil de beklenmedik bir şekilde iyilikle yanıt vermeniz onun gardını düşürebilir, onu düşündürebilir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerine karşı her zaman nazik, anlayışlı, güler yüzlü tavrı da bu konuda en güzel örnek olarak hatırlatılıyor zaten kaynaklarda.
Evet, o örnek çok değerli.
Onun yaklaşımı zor zamanlarda bile şefkat ve anlayışın nasıl korunabileceğini gösteriyor. Ama şu da var, kaynaklar bu ısrarlı iyiliğin tek taraflı bir fedakarlık olmadığını, aynı zamanda kişinin kendi iç huzuru ve manevi gücü için de önemli olduğunu belirtiyor. Yani bunu bir vazife gibi yaparken bile kendi ruhsal sağlığınızı da korumanın yollarını aramak lazım.
Anlıyorum. Yani misilleme yok, onun yerine sabırla ve aktif iyilikle karşılık vermek var ama bir yandan da insan hani ne kadar süreyle diye sorabilir veya ya hiç değişmezse.
Tabii bu endişeler doğal.
İşte bu noktada sanırım iletişim devreye giriyor. Sadece iyi davranmak yetmeyebilir, konuşmak da lazım.
Peki ama nasıl? Çünkü böyle hassas bir konuda konuşmaya çalışırken işler kolayca sarpa sarabilir, tartışma çıkabilir. Kaynaklar bu iletişim engelini aşmak için ne gibi yöntemler öneriyor? Özellikle o meşhur eleştirmeden iletişim kurma meselesi nasıl ele alınıyor?
Evet, iletişim gerçekten kilit. Kaynaklar iletişimin nasıl kurulması gerektiği konusunda çok net tavsiyelerde bulunuyor aslında. Temel prensip şu: suçlayıcı ve yargılayıcı bir dil kullanmaktan kaçınmak.
Kaçınmak lazım.
Kesinlikle. Bunun yerine kendi duygu ve ihtiyaçlarınızı ifade eden ben dilini kullanmanın önemi vurgulanıyor. Aradaki farkı sizin de daha önce bahsettiğiniz örnekle netleştirelim isterseniz.
Olur, iyi olur.
"Sen benimle hiç ilgilenmiyorsun, hep böylesin" demek yerine, ki bu suçlayıcı ve genellemeci bir ifade.
Karşı tarafı hemen savunmaya itiyor.
Aynen öyle. Bunun yerine son zamanlarda kendimi biraz yalnız hissediyorum ve seninle daha fazla vakit geçirmeye, sohbet etmeye ihtiyacım var. Yanımda olduğunu hissetmek bana iyi geliyor gibi bir ifade kullanmak. Bakın bu ikinci cümle sizin hissettiğiniz duyguyu ve ihtiyacınızı belirtiyor. Bir davet içeriyor aslında.
Bu ben dili gerçekten de kulağa çok daha yapıcı geliyor. Peki kaynaklar bu yaklaşımın neden daha etkili olduğunu nasıl açıklıyor? Sadece daha kibar olduğu için mi yoksa altında başka psikolojik mekanizmalar mı işliyor?
Kaynaklar bunun sadece nezaketle ilgili olmadığını, daha derin psikolojik nedenleri olduğunu belirtiyor. Ben dili kullandığınızda karşınızdaki kişiye doğrudan saldırmış olmuyorsunuz.
Hı hı.
Onun kişiliğini veya niyetini yargılamak yerine belirli bir davranışının veya davranışsızlığının sizin üzerinizdeki etkisini anlatıyorsunuz. Bu eşinizin savunma duvarlarını indirmesine yardımcı oluyor çünkü ona sen kötüsün demiyorsunuz.
Demiyorsunuz.
Ben bu durumdan dolayı üzgün, yalnız, kırgın hissediyorum diyorsunuz. Bu ifade şekli empati kurmayı kolaylaştırıyor ve asıl sorunun ne olduğunu anlamak için bir kapı aralıyor. Belki de eşinizin o anki ilgisizliğinin sebebi sizin tahmin ettiğinizden çok farklı.
Olabilir tabii.
Kaynaklarda da değinildiği gibi belki yoğun iş stresi yaşıyor, belki ailesiyle ilgili bir sıkıntısı var, belki de sevgisini veya ilgisini nasıl göstereceğini bilemiyor. Hani bu konuda bir modeli olmamış belki de.
Evet, bu da mümkün.
İşte ben diliyle başlattığınız bir konuşma bu altta yatan nedenleri anlamanıza yardımcı olabilir. Hatta kaynaklar sadece kendi duygularınızı ifade etmekle kalmayıp eşinizin dünyasına girmeye çalışmanın önemini de vurguluyor. Empatik sorular sormak.
Empati kurmak yani.
Aynen. Yargılamadan sadece anlamak için bugün seni en çok ne yordu veya son zamanlarda aklını kurcalayan bir şey var mı gibi samimi sorular sormanın aradaki buzları eritmede ve gerçek bağlantıyı kurmada çok değerli olabileceği belirtiliyor.
İletişim ve empati, bunlar çok önemli anlaşılan.
Kaynakları incelerken dikkatimi çeken bir başka ilginç öneri daha vardı. Odağı sadece eşten ve ilişkiden biraz alıp kişinin kendisine yöneltmesi. Yani bir tür kendine yatırım yapma tavsiyesi. Bu bana ilk başta biraz hani sorundan kaçmak gibi gelmişti ama
Evet, ilk başta öyle düşünülebilir.
kaynaklar bunun aslında çift taraflı bir faydası olduğunu söylüyor galiba. Hem kişinin kendi motivasyonunu, psikolojisini koruması hem de dolaylı yoldan ilişkiye olumlu katkı sağlaması gibi. Bu nasıl oluyor?
Evet. Bu kendine yatırım yapma fikri oldukça stratejik bir yaklaşım olarak sunuluyor kaynaklarda. İlk bakışta dediğiniz gibi sorunu görmezden gelmek gibi algılanabilir ama aslında tam tersi. Kaynaklar diyor ki sürekli olarak eşinizin ilgisizliğine odaklanmak sizi hem yıpratabilir hem de çaresizlik hissine sürükleyebilir.
Doğru.
Odağı biraz kendi gelişiminize ve mutluluğunuza kaydırmak ise birkaç açıdan faydalı. Birincisi, kendi ruh sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Yeni bir hobi edinmek, kişisel gelişimle ilgili bir şeyler okumak, öğrenmek, spor yapmak, arkadaşlarla tabii olumlu ve destekleyici olanlarla vakit geçirmek gibi aktiviteler sizin moralinizi yükseltir, enerjinizi artırır.
Enerji verir.
Bu, eşinizin ilgisizliği karşısında daha dayanıklı olmanızı sağlar. İkincisi, kaynaklara göre kendinize yaptığınız bu yatırım sizi eşiniz için de daha ilgi çekici hale getirebilir. Daha pozitif, daha enerjik, kendi ilgi alanları olan hayata bağlı bir eş.
Daha çekici gelir.
Doğal olarak daha cazip görünebilir, evet. Bu, bir nevi evi ve kendinizi eşiniz için tekrar bir cazibe merkezi haline getirme çabası olarak tanımlanıyor.
Yani bu şey gibi değil, ben mutlu olayım da o ne yaparsa yapsın gibi bir bencillik değil o zaman.
Hayır, hayır, kesinlikle değil.
Daha çok kendi mutluluğumun ilişkiye de yansıyacağı düşüncesi mi var altında?
Aynen öyle. Bu kesinlikle bir bencillik veya ilişkiyi boş vermek değil. Aksine ben kendi iç huzurumu ve enerjimi yüksek tutarsam bu pozitif enerji ilişkimize de yansır düşüncesi hakim. Kaynaklar bu kendine yatırımın içine eşin ilgi alanlarına samimi bir merak göstermeyi, onun sevdiği konularda sohbet etmeye çalışmayı veya birlikte keyif alabileceğiniz yeni ortak aktiviteler bulmayı da dahil ediyor.
Mesela.
Örneğin eşiniz bir sporu seviyorsa onunla ilgili biraz bilgi edinip maçları birlikte izlemeyi teklif etmek ya da ikinizin de ilgisini çekebilecek yeni bir hobiye birlikte başlamak gibi. Hatta kaynaklarda bir kadının eşi için özenli olmasının, ona güzel görünmesinin ki bu sadece fiziksel değil, aynı zamanda sohbetiyle, neşesiyle, anlayışıyla da çekici olmak anlamına geliyor. Hem bir hak hem de bir vazife olduğuna dair hadis-i şerife de atıfta bulunuluyor.
İlginç.
Buradaki temel fikir şu, Kişinin kendi bireysel mutluluğu ve doyumu üzerine çalışmasının dolaylı olarak evliliğin genel atmosferini ve mutluluğunu da besleyeceği yönünde. Hani kendi bardağınız doluysa başkasına verecek daha çok şeyiniz olur ya.
Evet, çok mantıklı. Çok kapsamlı bir yaklaşım gerçekten. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, bu kaynaklardan süzülen temel stratejiler şunlar diyebilir miyiz? 1. En önemlisi belki de misilleme yapmamak. Yani olumsuzluğa olumsuzlukla karşılık vermemek.
Kesinlikle.
2. Duvarları yıkmak için yapıcı iletişim kurmak. Suçlamak yerine ben diliyle kendi duygu ve ihtiyaçlarımızı ifade etmek, empatiyle eşi anlamaya çalışmak.
Hı hı.
3. Hemen pes etmemek. İyilikte ve sabırdaki kaynaklar bunun manevi bir güçle de yakından ilişkili olduğunu söylüyor, ısrar etmek.
Evet, sabır çok önemli.
4. Odağı sürekli eşe çevirmek yerine biraz da kendimize dönüp kişisel gelişimimize, mutluluğumuza, enerjimize yatırım yapmak. Ve tüm bunların arkasında yatan genel bakış açısı da şu galiba. Eşin ilgisizliği evet bir kriz gibi görünebilir ama aynı zamanda ilişkimizdeki bazı eksikleri, belki de ihmal ettiğimiz alanları fark edip onarmak için bir fırsat da olabilir.
Çok güzel özetlediniz. Aynen öyle. Kaynakların üzerinde durduğu bir diğer önemli noktada, evlilikteki bu tür zorluklarla başa çıkarken gösterilen çabanın, sabrın, yapıcı adımların manevi açıdan bir tür kişisel gelişim ve hatta ibadet değeri taşıdığı düşüncesi.
Yani bir gelişim süreci aynı zamanda.
Kesinlikle. Yani bu süreç sadece ilişkiyi daha iyi bir noktaya taşımakla kalmıyor, aynı zamanda birey olarak sizi de olgunlaştırıyor, güçlendiriyor. Ve şunu da unutmamalıyız ki kaynaklar küçük adımların birikimli gücünü sıkça vurguluyor.
Küçük adımlar derken?
Bazen içten bir gülümseme, beklenmedik bir anda sorulan samimi bir nasılsın, eşinize uzatılan bir yardım eli, bunlar gibi küçük görünen olumlu davranışlar bile zamanla aradaki o soğuk duvarları eritebilir, mesafeyi kapatabilir. Büyük değişimler genellikle böyle küçük, istikrarlı adımlarla başlıyor zaten.
Peki, tüm bu konuştuklarımız, bu derinlemesine analiz sizin için, yani bizi dinleyen sizler için ne ifade ediyor? Gördüğünüz gibi elinizdeki kaynaklar genellikle pasif bir şekilde beklemek yerine durumu iyileştirmek için proaktif ve yapıcı adımlar atmayı öneriyor. Belki bu sohbetten çıkardığınız düşünceler ışığında kendi özel durumunuza en uygun stratejileri, hani küçük adımlarla başlayarak nasıl hayata geçirebileceğinizi düşünebilirsiniz.
Ve son olarak belki de üzerine biraz daha kafa yormanız için yine kaynaklardaki temel fikirlere dayanan ama biraz daha ileri giden bir soruyla bitirelim. Kaynaklar bazen odağı eşinizden alıp kendinize yatırım yapmanızı öneriyor, konuştuk.
Peki kendi içsel huzurunuzu, enerjinizi ve mutluluğunuzu bilinçli bir şekilde artırmanın, eşinizle aranızdaki o hassas dinamiği belki de hiç beklemediğiniz şekillerde nasıl olumlu yönde etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü?
İlginç bir soru.
Yani sizin iç dünyanızdaki olumlu bir dönüşümün dışarıya, özellikle de eşinizle olan ilişkinize yansımaları neler olabilir? Bu üzerinde düşünmeye değer bir soru olabilir sanki.
Kesinlikle. Bu önemli ve hassas konuyu bizimle birlikte bu detaylı sohbette ele aldığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu analiz, kaynaklarınızdaki değerli bilgileri anlamlandırmanızda ve kendi yolunuzu çizmenizde size faydalı ve düşündürücü olmuştur.